Merhaba sevgili astroloji sever takipçilerim. Bugün eğitim serisi videolarımdan ilkini sizinle paylaşmak istiyorum. Hazırladığım bu videoların amacı size astrolojiyi tanıtmak. Yani gökyüzünde neler var, nasıl çalışıyor, bizi nasıl etkiliyor. Ve ayrıca basic düzeyde, basit düzeyde kendi haritanızı ya da istediğiniz herhangi bir kişinin haritasını yüzeysel olarak göz atabilirsiniz. Astrolojiyi bir yabancı dil gibi düşünebilirsiniz. Biz burada yıldızları okuyoruz, bir sembol dilini okuyoruz, sembol dilini yorumluyoruz. Ben burada astroloji ile ilgili kısa bilgiler veriyorum. Siz bu bilgilerin daha detaylı kitaplarını okuyarak, eğitimler alarak daha detaylı analizler yapacaksınız. Ayrıca temel seviyede astrolojiyle hangi kitaplar okunmalı ile ilgili bir video paylaşacağım sizlerle. Lütfen beni takipte kalın, zile basmayı unutmayın. Dersimize gelirsek bu videoda gökyüzünde neler var, Güneş burcu ne demek, Ay burcu ne demek ve yükselen burç ne demek onu anlatmak istiyorum. Bazı şeylerin netleşmesi açısından. Çok karışık bilgiler var. İnsanların tabii kafası karışıyor. İşte ben doğduğumdan beri işte şu burcum, işte o yorumu okuyor, uymuyor diyor vesaire. Bu konuda bir karışıklık var. Bu konuda bazı bilgileri netleştirmemiz gerekiyor. Öncelikle gökyüzünde 18.000 alem var. O alemlerden birinde bizler yaşıyoruz. Bizim görebildiğimiz ve dünyadan görülen, aslında bizim göremediğimiz, bizim bilmediğimiz daha pek çok gezegen vardır. Ama hani bizim görebildiğimiz ve dünyadan görülebilen 10 gezegen ve pek çok sabit yıldız ve asteroid var. Hepsi bir nizamda birbirine çarpmadan Yaradan'ın emirlerine doğru hareket ediyorlar. Onun emirlerini yerine getiriyorlar. Saat çarkı gibi düşünebilirsiniz. Gökyüzünde bir sistem var ve bu sistem saat çarkı gibi çalışıyor. İnsanların yararına nasıl kullanılacağıyla ilgili olarak ilk astrolog Hazreti İdris bu ilmi insanlara aktarmıştır. Hazreti İdris'ten sonra bu ilimle ilgili insanlar daha detaylı incelemeler yaparak, üzerine çalışarak daha farklı şeyler üzerine eklemişler, daha farklı bilgiler üzerine eklemişler. Bunların hepsi çok kıymetli bilgiler. Bugün astrolojinin ne kadar kıymetli bir öngörü sistemi olduğu anlaşılmaktadır. Zaten astroloji bir öngörü sistemi, yıldız okuma sanatıdır. Yıldız okuma sistemidir. İstatistik verilere dayalı bir ilimdir tamamen. Yani o nedenle hayatımızı öyle yaşamak yerine belli bir bilgiyle, bir öngörüyle yaşamak, hayatın kıymetini bilmek daha doğru olacaktır. Zodyak dediğimizde gökyüzündeki gezegenlerin hareket ettiği bir çemberdir. 360 derecedir ve 12'ye bölünmüştür. Her bölüm 30 derecedir. 12 bölümün her biri bir burçtur. Yani 12 burcu anlatıyor, takım yıldızlarını anlatıyor.
Astrolojide kullandığımız mevsimsel zodyaktır. Mevsimsel zodyak, mevsimlerin başlangıcına göre öncü burçlarla başlayan ve daha sonra sabit ve değişen burçlarla devam eden bir sistemdir. O nedenle 13. burç vesaire gibi bilgiler doğru değil. Bu hiçbir zaman olmayacak. Çünkü klasik astroloji mevsimsel zodyak kullanıyor. Buraya kadar gökyüzü ile ilgili basit bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Astrolojide dikkate aldığımız 10 gezegen vardır. Bunlar Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Neptün, Uranüs ve Plüton'dur. Klasik astrolojide ilk 7'yi dikkate alıyoruz. Modern astrolojide daha sonra diğer 3 gezegen en son bulunduğu için onlar da ekleniyor. Bu 7 gezegenimiz de aynı zamanda felekleri ifade ediyor. Felek katmanlarını ifade ediyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin tasvir ettiği gibi, Muhittin Arabi'nin anlattığı gibi. Hepimiz doğduğumuz aya göre ben Akrep Burcu'yum ya da ben Oğlak Burcu'yum diyoruz. Elbette bu doğru. Doğduğumuz aya göre bizim burcumuzu belirleyen Güneş burcumuzdur. Doğduğumuz aya göre belli tarihler arasındadır. O tarihler arasında doğduğumuz aya göre o Güneş burcuna sahip oluyoruz. Güneşin bir turu bir yıl sürüyor. Bir yıl içerisinde bütün 12 burcu dolanmış oluyor. O zodyak, güneşin yolu dedik o zodyak çemberine. Ve her burçta ortalama 30 gün kalıyor. Ayrıca güneş bir gezegen olmasına rağmen ışık olarak astrolojide ay ve güneş için ışık olarak tanımlanıyor. Güçlü enerjileri var. Gezegen olmasına rağmen dediğim gibi geri hareketi yok. Her zaman ileri harekettedir. Yani retro yapmaz. Ve bir dereceyi bir günde kat eder. Güneş Aslan Burcu'nu yönetir. Aslan Burcu'nun yönetici gezegenidir ve Aslan Burcu'nun da tüm özelliklerini gösterir. Güneşin neleri temsil ettiğine gelirsek Güneş, ego, onur, gurur, güç, başarı, canlılık, hayat, amaç duygusu, ışık, baba, otoriter figürler, krallar, yöneticiler, ben, ego, şov gibi pek çok güneşi anlatan kelime vardır. Astrolojide gezegenlerin olumsuz açı almaları, onların o gezegen karakterinin ya da o burç karakterinin karanlık yönlerini, yani gölge yönlerini ortaya çıkarır. Olumsuz açılarda güneşte ortaya çıkan özelliklerse kibirli, övünmeye meraklı, kararlarında tutarsız, despot, çok özel olduğunu düşünen, herkese yukarıdan bakan, aşırı kibirli gibi pek çok sözcükle ifade edebiliriz olumsuz özelliklerini. Şimdi Ay burcuna gelelim. Ay haritamızda hangi burçtaysa Ay burcumuz o burç olur. Ay burcu duygularımızı anlatır, Güneş egomuz. Ayın bir turu yaklaşık 28 gün sürer ve bir burçta kalması 2,5 gündür ortalama. Geri hareketi yok ve bir dereceyi 2,5 saatte kat eder. Ay, Yengeç burcunun yönetici gezegenidir ve duyguları şefkati ifade eder. Ayın temsil ettiği konular değişim, duygusallık, beslenme, şefkat, annelik, gözetme, büyütme, istem dışı davranışlar, duygusal iletişim, çabuk değişen şartlar gibi sözcüklerle ifade edilebilir. Ay haritamızda öncelikle annemizi bize anlatır. Bizi besleyen konuları, geliştiren konuları anlatır. Ay burcumuzun haritada yaptığı açılarda nasıl bir anneyle büyüdüğümüzü ve annemizin durumunu ve annemizle olan ilişkimizi anlatır. Ayın karanlık yönü dediğimiz gibi olumsuz açılarda gölge yönü ise kolay mutlu olmayan, duygusal tatminde olmayan, avare bir kişilik, hırsı olmayan, kolay korkan gibi pek çok sözcükle ifade edilebilir. Peki yükselen burç bize neyi anlatır? Ay burcumuz bize duygularımızı anlatıyordu. Güneş egomuzu, yükselen de toplumsal hayatta takındığımız maskemizi anlatıyor. Burada maske yanlış anlaşılmasın. Evde nasılsak tabii ki dışarıda da ya da diğer profesyonel hayatta takındığımız rollerde de aynı değiliz. Pek çok rolümüz var. Dışarıda takındığımız maskemiz yükselen burcumuz oluyor. Ayrıca yükselen burç bizim fiziksel özelliklerimizi de ifade ediyor. Çünkü birinci ev aynı zamanda bizim fiziksel özelliklerimizi de anlatır. Daha sonraki videolarda evleri işleyeceğim, açıları işleyeceğim. Bunları daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi yükselen burç için size doğum haritası çarkını paylaştım. Bir doğum haritası hazırlarken öncelikli olarak bizim için doğum haritasında saat önemli. Saat bilinmiyorsa saati bulmayla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Ve saatini bulduğumuz, bildiğimiz bir insanın haritasına doğru bakabiliyoruz. Doğru yorumlarda ve tespitlerde bulunabiliyoruz. Şimdi burada ilk önce dediğimiz gibi bir zodyak dairesi ve 12'ye bölünüyor bu zodyak dairesi. Her 30 derece bir burç, gördüğünüz gibi Koç burcu, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan. Ve bu 12'ye bölünen burç zodyak çemberinde Sol tarafta gördüğünüz AC yazan aslında ASC yükselen burcu anlatır aynı zamanda kestirme. Bu bize kişinin yükselen burcunu gösteriyor. Nereye kesiyor bu? İkizler burcunu kesiyor. O zaman bu kişi 3 derece ikizler burcu yükselene sahiptir diyebiliriz. Burada baktığımız zaman Güneş hangi evde? Güneş 3. evde Aslan burcunda 8 derece. Ay nerede? Ay da 22 derece Yay burcunda. Bugün Yay burcu günüymüş. Saatlerden de İkizler burcu yükseliyor. Ve bir aslan ayında çekiyoruz. Çünkü bugünün haritasını çıkarttım. Gördüğünüz gibi yükselen burç da bize burada bunları anlatmış oluyor. Yükselen burcu şöyle de anlatabiliriz. Örneğin Güneş burcu yay olan birinin yükseleni oğlak olsun. O kişi kendi özel çevresinde, özel hayatında, sosyal hayatında bir yay burcu gibi enerji dağıtacak, enerji yayacak. Bir pozitif olacak, hoşgörülü olacak, anlayışlı olacak, rahat olacak, <laughs> her şeyi hallederiz diyecek. Ama yükselen oğlak sosyal hayat değil ama iş hayatında, profesyonel iş hayatında çok disiplinli, kuralcı, her şeyi zamanında isteyen, çok çalışkan ve azimli bir karakter olacak. Sonuçta bu videoda anlatmaya çalıştığım sadece Güneş burcumuz ya da Ay burcumuz ya da yükselenimizden ibaret değiliz. Haritamızda 10 gezegen var. Bütün gezegenlerin enerjilerini ve etkilerini ömür boyu yaşıyoruz. Aslında harita bir bütündür ve bir bütün olarak yorumlanmalı. Her doğum haritası herkesin parmak izi kadar özeldir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğitim serimiz devam edecek. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sevgiler.